Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün shorts videolarına bakacağız. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak. Biraz kısa bir video olacak ama olsun. 2 dakika falan olabilir.
Kemik kırma.
Hadi bakalım o zaman başlayalım. Ve şu anda geldik. Hadi bakalım. Sizi izlemek kaldı. Hadi bakalım izleyin.
Buradan bas ona, bas ona. Hadi bakalım. Hadi Eylül, bas bakalım. Sonuncuya biz basacağız. Brezilya, CF. Pele, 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 Pele. Buradan bas ona, bas ona. Hadi bakalım. Hadi Eylül, bas bakalım. Sonuncuya biz basacağız. Brezilya, CF. Pele, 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 Pele.
Günün nasıl geçerse geç.
Frente, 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 não deixe bater de frente, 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 não deixe bater de frente, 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 não deixe bater de frente, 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 deixe bater de.
Ne haber lan?
Ne yaptın lan, verdin mi oy?
Verdim verdim, hatta bak hatıra olsun diye pusulayı da elime aldım.
Lan o zarfa koyuluyordu.
Nasıl ya? Ne haber lan?
Ne yaptın lan, verdin mi oy?
Verdim verdim, hatta bak hatıra olsun diye pusulayı da elime aldım.
Lan o zarfa koyuluyordu.
Nasıl ya? Ne?
Hadi hadi bu kez olacak. Yeter! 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 Anneanne.
Ne oldu?
Dövüş benimle.
Dövüşmeye gerek yok, dans edelim.
Ne kadar da güzel bir gün.
Mr. Bombastic, Bomba Fantastic. Mr. Bombastic, Bomba Fantastic.
Evet çocuklar, en iyi futbolcu sizce kim?
Bu nasıl soru be? Tabii ki de Mbappe. Bunun üzerine bir futbolcu henüz daha yok.
Tabii ki de Arda Güler arkadaşlar.
Arkadaşlar tabii ki de Messi. Dünya Kupası'nı almış adam. Siz ne konuşuyorsunuz?
Haaland abi ya, adam gol makinesi.
Arkadaşlar en iyi futbolcu Ronaldo'dur.
Bize bir eğlence lazım.
Kim aldı lan sana onu bıcırık?
Annem aldı oğlum.
Abi ben de oynayabilir miyim?
Git lan.
Sen şimdi görürsün kara tilki. Hehe, uyumuş salak. Şunu kırayım da sen oyna bakalım.
Lan PlayStation'ımı kırmış. Sen şimdi görürsün sarı kafa. Annem sarı kafa PlayStation'ımı kırmış.
İftira atma lan, ben odaya bile girmedim. Anacığım ben sabahtan beri burada kitap okuyorum. Bana da PlayStation alır mısın?
Alırım oğlum alırım, sen hiç merak etme.
Yaşasın!
Sarı tilki sana ne aldım?
Anacığım bana PlayStation 5 mi aldın?
Evet sana PlayStation 5 aldım, gel aç.
Bu ne lan?
Oğlum kitap okuyordun ya, ben de sana bir sürü kitap aldım.
Of ya, keşke kırmasaydım. Şimdi bir ton kitap okuyacağım.
Ne kırdın lan?
Ne olacak? Kim aldı lan sana onu bıcırık?
Annem aldı oğlum.
Abi ben de oynayabilir miyim?
Git lan.
Sen şimdi görürsün kara tilki. Hehe, uyumuş salak. Şunu kırayım da sen oyna bakalım.
Lan PlayStation'ımı kırmış. Sen şimdi görürsün sarı kafa. Annem sarı kafa PlayStation'ımı kırmış.
İftira atma lan, ben odaya bile girmedim. Anacığım ben sabahtan beri burada kitap okuyorum. Bana da PlayStation alır mısın?
Alırım oğlum alırım, sen hiç merak etme.
Yaşasın!
Sarı tilki sana ne aldım?
Anacığım bana PlayStation 5 mi aldın?
Evet sana PlayStation 5 aldım, gel aç.
Bu ne lan?
Oğlum kitap okuyordun ya, ben de sana bir sürü kitap aldım.
Of ya, keşke kırmasaydım.
Minecraft Ghastlarının bir sırrı var. Bir Ghast'ı Nether portalından geçirip dünyaya getirmeyi başarırsanız ve onu öldürürseniz huzursuz ittifak başarımını alırsınız. Ama bu başarımı dikkatlice okursanız başarımda Ghast'ı Nether'dan kurtardığımız yazıyor. Yani aslında Ghast'lar Nether'a ait yaratıklar değil. Bunu destekleyen birkaç şey daha var. Ghast'ları öldürdüğümüzde gözyaşı düşürmeleri her zaman ağladıklarını gösteriyor. Ve çıkardıkları sesler de acı içindeki çığlıklara ve ağlamalara benziyor. Ghast yaratığı üzerine biraz araştırma yaparsak Mojang'ın resmi olarak çıkardığı Mob Bestiary kitabında Ghast'ların içinde mekanik bir devre olduğunu görüyoruz. Bu da Ghast'ların aslında bir makine olduğunu gösteriyor. Makine yapma becerisi de oyunda sadece insanlarda var. Yani Ghast'lar aslında dünyadaki yapıları inşa eden antik oyuncuların bir icadı. Ama eğer Ghast'lar gerçekten bir makine ise nasıl acı çekip ağlayabiliyorlar? Minecraft Ghast
Akıllı olmak ya da zengin olmak.
Yeni Domestos köpük.
Arda abi 3 kere seni öpeceğim.
Tövbe tövbe. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hiç inandırıcı değil. Tükürmeyeceksin değil mi? Aa! Derin 5 gelirse kafana yastıkla vuracağım. Ya Allah belanı versin ya. Ya böyle bir şey olamaz ya.
Arabalar vs Avengers. Bakalım Ford geldi ve tam kafasına çarptı. Olmadı, başaramadı. Ferrari'ye bakalım. Bu arada en sevdiğiniz araba yorumlara yazın. Ferrari Hulk'a çarptı arkadaşlar. Hulk çok güçlü ya. Supra geldi. Supra da Hulk'a çarpacak gibi kafasına bir çarptı böyle. Ama geçti. Nissan GT-R geldi. Sizin en sevdiğiniz araba hangisi? Kaptan Amerika'ya çarptı. Evet, Lamborghini. Bakalım Lamborghini ne yapacak? Iron Man tam Iron Man'in burasına çarptı. Evet, herkes en sevdiği arabayı yorumlara yazsın bakalım arkadaşlar. BMW sevenler abone olsun, sayımızı bilelim. Bak bitiriyor mu? Evet, bitirdi. Bugatti geldi. Yine hızlı bir araba. Bakalım ne yapacak? Hulk'a çarptı yine. <laughs> Bugatti de çarptı. Evet, böyle bir araba geldi. Bak bu bitirecek gibi. Bu bitirir. Evet, doğru bildik. Tesla geldi. Tesla geçebilir diyenler videoyu beğensin bakalım. Başaracak mı? Evet, videoyu beğenin arkadaşlar. Başardı mı? Başardı. Arabalar vs Avengers. Bakalım Ford geldi ve tam
Netleriniz yükselmiyor olabilir. Bu
Bu adam gerçek hayatta bir zamanlar çoğumuzun oynadığı Subway Surf oyununu canlandırmak istedi. Eski bir tren garında bu videoyu çekti ve vagonların üzerinden tek tek atlayıp altınları kapmaya çalışıyordu. Ancak henüz kimse bu videoyu beğenmedi. Bu adam gerçek hayatta bir zamanlar çoğumuzun oynadığı Subway Surf oyununu canlandırmak istedi.
Brawl Stars karakterlerini seslendiren kişiler. 2 saniyeni ayırıp like atar mısın? Çünkü gerçekten bulmam zor oldu.
El Primo! Soy el mejor. Showtime.
What be stop ball? This is unbelievable. Goes to the ball.
Is my name. Geology is my game. Evolution, it must have passed you by.
Brawl Stars forever! I'm gonna chase you.
Brawl Stars karakterleri
Hayalindeki konsolu almak istersin ama paran yetmez. Paranı biriktirip almaya gidersin, bu kez konsola zam gelir. Elin boş çıkarsın. Ardından hayalindeki konsolu tekrar almak istersin ama paran yetmez. Tam paranı biriktirip almaya gidersin, yine zam gelir, yine zam gelir. Elin boş çıkarsın. Ardından tekrar hayalindeki konsolu almak istersin ama paran yetmez. Paranı biriktirip almaya gidersin, bu kez konsola zam gelir. Elin
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Bitti. Shortsları izledik. Şu anda video biraz kısa olduğu için hadi başka videolarda izleyelim. Tabii siz beklemeyin.